Kuru oruç dedikleri. Batı buna kuru oruç diyor, bizim tuttuğumuz oruca. Bu kuru orucu belli bir mesafe, saat iki gıda arasında belli bir mesafe keserseniz vücut gelip kendi vücuduna dönüp yamyam bir hale gelip kendi iç dokusunu, ölü hücreyi ve kanserojen dokuyu, oksit ve toksit dokuyu yok etmeye başlıyor. Kendi içine dönüyor ve kendine savaşıyor. Ama ağzına bir leblebi tanesi kadar bir şey alsan yine vücut sindirim sistem düşünce dokusunda çalışıyor. Ağzına bir tane nohut tanesi alsan. Yani her iki saatte, üç saatte ağzına bir nohut tanesi gibi bir şey alsan vücut hala sindirme düzeyinde çalışıyor. Ama üç saati aştığı andan itibaren, üç buçuk bazen de dört saati aştığı andan itibaren vücut dönüp kendi içinde temizlemeye başlıyor. Mesela karaciğerinizin içerisinde kolesterin kristalleri oluşabilir. İşte doktorlar bilir. Hatta karaciğerin içerisinde cam gibi. Bu cam gibi ha. Karaciğerinizi keser. İçeriden kristal kolesterinler yürür ve keser, karaciğerinizi işlevsiz hale getirir. O bir fabrika. Zaten bu fabrika çalışırsa vücudunuzda o her yere doğru besini, oksijeni ve gıdayı oluşturabilir. Aksi takdirde asla bunu başaramaz vücut. Karaciğer mutlaka ne olmalı? Fonksiyonel olarak zinde olmalı. Ve yediğiniz her şeyin fazlası karaciğerinize yük. Peki bu yükü vücut nereye bindirecek? Kana. Kan nere- nereye götürecek? Bütün azalara ve mutlaka bir yerde iflaslar başlayacak. Fazla yerseniz bir şeyi, fazla alırsanız, mesela her türlü tatlıya yönelik şey karaciğere bir yük. Tatlının faydası yok. Enerji, enerji. Ne enerjisi? <laughs> Aynı zamanda bu böbreklere büyük. Böbreklerimi, böbreklerinizi öldürmek istiyor musunuz? Tatlı yiyin. Bol bol tatlı yiyin. Tatlı şeyler için. Bol için. Ondan sonra göreceksiniz ki böbrekleriniz ne yapacak? İflas düzeyine gelecek. Fonksiyonel olarak çalışmamaya yapacak. Sonra yediğiniz gıdalar aynı zamanda sizi depresif durumlara da getirir. Her gıdanın size verdiği bir yük var. Karbonhidratın yükü ayrı, proteinin yükü ayrı, mineral ve vitamin dokularının yükü. Evet, bir şeyin bir artısı var ama bir tarafın eksi tarafı da var. Aynı zamanda bunların zehirlerinin yükleri vücutta, biz bunlara ne diyoruz? Vücutta fazla ağır metal yüklemiş olacağından dolayı bu şizofrenik duruma gelmiş olabilir. Kimyasallarda da böyle. Antidepresanlar kullandığınız zaman, ondan sonra mineral, sentetik ilaçlar kullandığınız zaman onların dokusundan vücudunuza ağır metaller girdiği için bunların civa tarzında zehir yönleri olabileceği için aynı zamanda da Bu aklınıza ve psikolojinize de vurmaya başlar. Hatta delir, delirme noktasını tedavi edebilmenin, şizofreniyi, bipoları, borderline'ı tedavi edebilmenin en iyi yöntemlerinden bir tanesi oruç. Ama bunu saklıyorlar. Bunun doğru olduğunu söylemiyorlar. Bir hastayı iyileştirebilmenin, vücudu sıfıra getirip tekrar yani gençleştirebilmenin en iyi yöntemlerinden bir tanesi yine oruç. Bak demek ki Cenab-ı Allah bize bir şeyi farz kılıyorsa bunun aynı zamanda bize bir de artısı var. Zaten Allah sana ne diyor? on bir ay boyunca istediğin gibi ye iç. Ama istiyorsan pazartesi, perşembe oruçlarını tut. Arada sırada bir denge yap. İstersen vücudun en zarar gördüğü an eyyam-ı bit, yani dolunayın on üçünde, on dördünde, on beşinde bana deseniz ki yani sağlık açısından pazartesi, perşembe orucu mu yoksa on üç, on dört, on beş orucu mu? Derim ki on üç, on dört, on beş orucu. Yani dolunayın bir gün öncesi, dolunay ve dolunayın bir sonrası günü. Eyyam-ı bit. Bunun fazileti o kadar yüksek ki belki de ömrünüze ömür katabileceğiniz bir oruç tarzı. Her ay bunu tutun. Yani her kameri ayın on üç, on dört, on beşi. Pazartesi, perşembe tutarsanız ne olur? Ameller Allah'a giderken Peygamber Efendimiz böyle söylüyor. Pazartesi ve perşembeleri Cenab-ı Allah'a ameller arz olunur. Ben de amellerimin arz edildiği an benim amellerim Allah'ın katına çıkartılırken Ya Rabbi bu kulun aynı zamanda da oruçluydu diyerek meleklerin Allah'ın katına benim, benim hakkımda bu şekilde haber vermeleri beni hoşnut eder diyor. Sen de yapabilirsin bunu istersen. Ondan sonra haftanın yani en zararlı günlerinden bir tanesi. Yani deseniz ki yedi günün içerisinde kardeş bana en kötü günü söyle. Bu çarşamba. Bana desen ki peki ayın içindeki en kötü gününü söyle. Bu kameri ayın son çarşambası. Mesela ne yapmayın burada? Hiçbir şey yapma. Ne alışveriş yap, ne dışarıya çık, ne arabaya bin, ne ticaret yap, ne pazarlık yap, ne bir şey al, ne bir şey sat, ne evlen, ne ameliyata gir. Zaten kesinlikle ameliyata hiç girmez. Çünkü abraj hastalığı bunda gizli. Yani mümkünse ama tabii kaza belaysa, acil bir durumsa Cenab-ı Allah bize her şeyi bildiriyor. Günlerin faziletlerini bildiriyor, ayların faziletini bildiriyor, yılların faziletini bildiriyor, yılın döngülerinin faziletlerini bildiriyor. Her şey hakkında bilgi var. Dolayısıyla Ramazan ayı da Müslümanın hayatında farz bir ay. Kıymeti eğer bilinmiş olsaydı isterdiniz ki her ay Ramazan-ı Şerif olsun diye Allah'tan bunu niyaz ederdiniz. Mutlaka ne yapacaksınız? Bunu tutabilmek için elinizden gelen tüm gayreti vereceksiniz. Hatta bir eserde geçiyor. Eğer derseniz ki ya ne zor ay ya. Ben gene geldi. on bir ayın sultanıymış. Ne sultanı ya? Bir sevemedim deseniz Allah muhafaza kafir olursunuz. Dinden çıkarsınız. Tecdidi iman ister. Sakın ha sakın ha.
Ramazan-ı Şerif'e dokunmayın. <laughs> Yani o gelirken size gümbür gümbür geliyor ve Müslümanlara en faydalı olan ayım ben övüne övüne geliyor ve Müslüman da bunu ağzını yüzünü asa asa bu yüzünü yüzünü buruştura buruştura karşılıyor. <laughs> Böyle bir mantık olamaz. Dinden çıkarsınız. Sizler Allah size neyi tavsiye ettiyse, neyi farz kıldıysa ve neyi de zaten Peygamber Efendimiz bu konuda çok dikkatli, dikkat edin. Mesela bir şeyin ümmetinin farz olmaması için ne yapıyor? Onu kasıtlı bir şekilde terk ediyor. Niçin? Korkuyor. Ümmetime farz kılı gelir de ümmetim gocunur. Gocunduğu şeyle de Allah'ı gücendirir. Ondan sonra Allah ile kulu benim ümmetim arasında ben bir hoşnutsuzluk istemem diye zaten Peygamber Efendimiz bizleri koruyabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Mesela teravih namazına çıkıyor çıkıyor bir dönem çıkmıyor. Ya sonra ne oldu, niye gelmiyor? Korkuyorum diyor, ümmetime farz kılacak ve ümmetim bundan gocunacak diyor. Zaten o bu hususta dikkat. Mesela tutuyor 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 hiç bırakmayacakmış gibi Şaban ayında. Sonra bir ara bırakıyor. Ne oldu ya Resulallah, bugün tutmadınız, hayırdır inşallah. Ümmetime farz kılmasından korkuyorum. Çünkü Peygamber Efendimiz hemen hemen ne düşünüyorsa o zaten kendi heva ve hevesinden konuşmadığı gibi düşüncesini de Cenab-ı Allah ona veriyor. İşte Peygamber Efendimiz işte Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz biliyorsunuz değil mi? Ondan sonra sürekli Peygamber Efendimiz dönüp dönüp Mescid-i Haram'a bakıyordu. Allah ne yaptı? Dedi senin dedi göklere baktığını ve yönünü oraya çevirmekte çevirmeye çalıştığını ve orayı temenni ettiğini görüyoruz. Ve bugün şu andan itibaren yönünü çevir deyip bak düşüncesini ne yaptı Allah? Habibinin düşüncesini gerçekleştirdi. Dolayısıyla o da benim düşüncelerim veya eylemlerim ümmetime farz olur diye bazen ashabının içerisinde yapıyordu. Bazen de bundan kaçınıyordu. Zaten o bize bize yüklemek istemez ki. İslamiyet evvelki dinlere göre çok hafif. Öyle sandığınız gibi değil. Evvelki dinlerin, şimdi bakmayın şimdi din diye uydurdukları ve Musevilik, İsevilik diye ortada e, e, cirit atıp gezdikleri fiil ve amellerin hiçbiri ne Musevilik ne de İsevilik.